Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Age of History oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda size yapmak istediğim şey sizi eğlendirmek. Sizi eğlendirmek arkadaşlar ve neden eğlendiriyorum? Zaten hep eğlendiriyorum. Kavga çok komik. Zaten asrın felaketini yaşıyoruz şu anda. Hem Age of History'e yani oynamayı öğreteceğim. Hem de sizi eğlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. İyi, iyi izleyin. Hoplamadan, zıplamadan sese gelin life'ymiş. İlk önce arkadaşlar teknoloji seviyesi diye ampul var. Ampule basıyorsun. Burada 80 tane artıya basma şeyiniz var. Ama kanalizasyon ücretine bence basmayın. Bir şeye yaramıyor. Ben nüfus artışı, vergi geliri, üretim geliri, yönetim. Ben en çok ordu bakımına basıyorum. Araştırma, kapat diyorsun. Arkadaşlar ilk önce burada yapacağınız şey birine saldırmaksa ilk önce asker yapıyorsunuz. Asker alıyorsunuz ama burada paranız gidiyor. Şuradaki sarı paranın yanındaki yeşil para artı bin, orada 1990 1691 yazıyor. Ben de malım valla. 1691 yazıyor. Onun eksiği gitmemesi lazım. Eksiye giderse eksiği önlemek istiyorsanız çok ordunuz var demektir. Çok ordunuz varsa birazcık da ordunuzu geri eksiltin. Yani dağıtın ordunuzu. Öyle arkadaşlar, çok hastayım ve <coughs> kuşum çok ses yapıyor ve rüzgardan bizim ev yıkılacakmış gibi oluyor. Ben ilk önce böyle askerlere basıyorum. Burada ilk önce nereye basacağım, nereden asker çoğaltacağınızı şey yapıyorsunuz. Mesela ben bu bölgeden istiyorum asker çoğaltmak. Orada yetiştire basıyorum. Sonra böyle işte mesela benim 3738 askerim oldu. Ben mesela şimdi burada medeniyetler var. Hükümet biçimi var. Mesela burada demokrasi, monarşi, komünizm, faşizm, cumhuriyet, göçebe, şehir devleti. Ben monarşi yapıyorum evet, en çok arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada çok şey var. Kredi al, kredi öde filan, filan, monarşi, hükümet biçimini değiştir, başkent taşı. Ama hükümet biçimini ilk önce daha şey yapmak için bayağı bir, yani bayağı bir değil de oynamanız gerekiyor. İlk başladığınız gibi direkt yapamazsınız. Ben mesela ilk oyuna başladığımda Bulgaristan'ı almaya çalışıyorum ben.
Öyle. Basıyorum askerleri ve arkadaşlar bu videoda canlı yayın gibi hiç kesim yapmayacağım. Ve arkadaşlar burada savaş ilan et şeyi var. Savaş ilan etmek için bir tane ülkenin şey yapacaksınız. İlişkileri geliştir, hakaret et, ittifak teklif et, ticaret, saldırmazlık paktı, savunma paktı, bağımsızlık ilan et, birlik oluştur, vasallaştırma, asileri destekle, askeri erişim için armağan gönder. Askeri teklif de var da o da aynı şey. Birazcık daha basalım. Bitti arkadaşlar. Şimdi Bulgaristan'a bir savaş ilan edelim. Savaşı ilan ettim. Şimdi askerleri bitti onun ve ben Bulgaristan'ı ele geçirdim. Tabi bu kadar kolay değil aslında ama gittikçe zorlaşacak. Burada arkadaşlar asiler gelecek. Asiler de gelebilir asimile yapmasınız. Asimile nasıl yapılıyor? Burada iki tane adam olacak. Bir tanesi siyah, bir tanesi yeşil diye hatırlıyorum. Böyle biraz renk görüyorum. Burada işte ne kadar büyük ülke olursan ol, ne kadar büyük ülke olursan o kadar çok asimile şey oluyor. Yani eğer paranız giderse asimile yapamazsınız. Asimile neden yapıyorsunuz? Mesela şimdi diğer adamlar size bir tane mesela ben Bulgaristan aldım. Bulgaristanlılar biz Bulgarız, biz Türk değiliz diyerek direkt şey yapabilir yani, nasıl desem, asilik kurabilir yani. O yüzden ben şimdi mesela asimile yaptım. Yani asimile yapmak oyunun en önemli şeylerinden arkadaşlar. Mesela burada en üstte Türkiye bayrağının altında 26 yazıyor. Bu ülke sıralamanız yani en iyi ülke. En iyi ülkede arada 26.yim. Burada Çin var, Moğolistan filan. Ama başka ülkeler de birbirine savaş açabiliyorlar. Sizden askeri erişim teklif ediyorlar. Size armağan gönderebiliyorlar. Ve size pusu da kurabiliyorlar. Yani pusu kurmak değil de yani başka bir senin arkadaşını çalıp mesela onunla saldırma, mesela birisiyle ittifak kurdunuz. O ittifak kurduğunuz kişiyle saldırmazlık paktı uygulayıp sizi savaş ilan edebilir ve arkadaşınız da en iyi ülkedir. Mesela böyle bu arkadaşınızı çalmak pek sayılmaz ama yani öyle.
Burada işte dünyadaki şu andaki bütün ülkeler ama şu anda 2014. Dur şurada sonraki tur diyor. Sonraki tur diyorsa mesela bir ay bir ay yok. Bir ay bir ay. Evet, bir ay bir ay gidiyor. Bir ay bir ay değil de yani bu yıl değil. Yani nasıl desem. Hani tur diyor ama yıl değil. Yani bir ay bir ay gibi. Siz bir ay bir ay deyin ama aslında bir ay bir ay değil. Bakın şu anda 19 Mart 2015. Şimdi 2 Nisan oluyor. Yani burada da 16 Nisan oluyor. Kime savaş ilan etsem? Ay yok, savaşın daha bu kadar bir tane savaş ilan etme yeter. Çünkü şöyle biraz size öğreteyim. Hareket diyorsunuz. Şuraya hareket et mesela, bakın. Böyle. Mesela zaten buraya tıkladığınızda nereye gitmek istediğiniz şurada zaten çizgileri görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya hareket et de aynısı. Bir tek ama oradaki çizgiler yok. Mesela arkadaşlar mesela bana şu anda Finlandiya bana hakaret ediyor yani. Onun ağzına burnunu kırarım, onun ağzına sıçarım ama yani şu anda desinler benim umurumda mı? Değil. İşte Romanya filan yani. Mesela şimdi ben şimdi Romanya'yı mesela istesem şu anda alabilirim ama almıyorum. Mesela şimdi ben ona ilişkileri hakaret ediyorum bak. Hakaret ediyorum. Birbirlerine de yani başka ülkeler birbirlerine de hakaret edebiliyor. Oyunu kaydetmek istiyorsanız bak Türkiye'ye tıklayın. Şurada bu var ve oyunu kaydet şeyi var. Ben oyunu kaydediyorum. Diyor ki oyunu sonraki tur kaydedilecek diyor. Tamam işte kaydettim. Arkadaşlar ben çok komik bir şey yaptım. Başta Mehmet yazmışım. Hem M, H yok hem de Recep Tayyip Erdoğan resimde. Öyle. Şimdi mesela nasıl desem burada her şeyiniz var mesela. Asiler 0, %100 asimile, bayağı bir de nüfus 4000 yok 45.482 nüfus, çok azmış lan. 74 ile mutluluk. 10 tane yıldız. Mesela arkadaşlar Bulgaristan barış müzakere ediyorsunuz ya. Barış müzakere deyince o yıldızlar çok önemli sizin için. Mesela yıldızınız o ülkenin bayağı bir toprağı var. Mesela ben Rusya'yı aldım ama benim o kadar onun mesela ülke yıldızı var. Ülke yıldızı nasıl bir şey? Yani ülkenin toprakları ne kadar değerli. Mesela burası 5 yıldız, burası 10, burası 9, burası 8, burası 7. Ama sizin sadece 15 tane yıldızınız var. Ne kadar yıldızınız bitene kadar istediğiniz kadar şehir alabiliyorsunuz.
Yani alabiliyorsunuz. Eğer alamadığınız şehirler, mesela onda bayağı bir şehir kaldı. Onun ülkesi hala kalır. Ama siz tamamını aldınız. Ama sadece iki tane şehir alabiliyorsunuz. Yıldızınız o kadar şey yetiyorsa yani onun ülkesi hemen tamamen bitmez. Öyle. Arkadaşlar sizin için bir yere daha saldıracağım. Sonra iki part 2 için de bu videoya 10 like atmanız bile yeterli be. Bir de abone olmanız o da bile yeterli. Yani o kadar üşeniyorum son zamanlar. Oha lan, Kıbrıs Suriye'ninmiş. Kime saldırsam arkadaşlar? Yunanistan şerefsizlerine saldıralım mı? Aynen, ben de öyle düşünmüştüm. Tabi sizi duymuyorum ama. Oo, 7000 asker bastım. Buradan biraz asker gönderelim şuraya. Burada da bayağı bir asker yetiştirelim. Evet. Şimdi Yunanistan'a saldırabiliriz. Hop, mesela şu anda kazandım Yunanistan'a. Şimdi Yunanistan'a arkadaşlar barış müzakereleri yapmanız gerek. Bak, barış müzakereleri yapmak istiyorsanız da şurada artı 100 Yunanistan bir de alev şeyi var. Ona tıklıyorsunuz. Barış müzakereleri diyorsunuz. Ve benim şu anda 8 yıldızım varmış. Tam da üstüne. Ve oyunu aldığınız 8 yıldız yazan şeye tıklıyorsunuz ve talepleri gönder diyorsunuz. Ve öyle de oluyor. Ve al şununla ateşkes Yunanistan çıkıyor. Zaten isteseniz de yani Yunanistan Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.